İstanbul Organize Polisi de 3 ilde 39 adrese eş zamanlı baskın yaptı.
Taksicileri tehdit ediyorlar, dövüyorlar ve kendi bölgelerinde iş yaptırmamaya çalışıyorlardı. Öyle ki iş çatışmaya kadar varmış, Esenyurt'ta 3 kişi ölmüştü. Üstelik bunları yapanlar da taksiciydi. İstanbul Organize Suçlarla Mücadele Şube ekipleri operasyon yaptı. Operasyonun kapsamı İstanbul, Esenyurt olmak üzere Ankara ve Balıkesir'di. Taksici çetesi operasyonunun düğmesine basıldı.
Çeteler arası çıkan çatışmada Esenyurt'ta 3 kişi hayatını kaybetmişti. Operasyonun düğmesine basıldı ve o operasyon kapsamında çok sayıda silah, mermi ve sopa ele geçirildi.
39 adrese eş zamanlı girildi. Her yer didik didik arandı. İçerisi adeta cephanelik gibiydi. Üzerinde kas gevşetici yazan sopaysa fazla söze gerek bırakmadı.
Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerinin yaptığı operasyonda çok sayıda suç aleti ele geçirildi. Bir tanesi var ki oldukça dikkat çekici. Bakın, üzerinde kas gevşetici yazıyor. Bir beyzbol sopası. İnsanları dövdükleri, tehdit ettikleri sopaların üzerine bunu yazmışlar ve akıllarınca espri yapmışlar.
Operasyon kapsamında 18 şüpheli adliyeye sevk edildi.